Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimin bana hazırladığı bu kutuları deneyeceğim. Bir sürü kutu hazırlamış böyle. Şimdi bunları açacağım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Çok istiyorum. Hadi başlayalım o zaman. İlk kutuyu aldım. Ne çıkacağını ben de bilmiyorum cidden. Haydi bakalım başlayalım. Oo, buradan bir mavi pantolon çıktı. Mavi bir şey çıktı. Arkadaşlar Spider-Man'in göğsü çıktı. Bir dakika. Spider-Man bu. Hemen böyle bacağını da ve kafasının da olması lazım. Evet. Kafası da burada. Arkadaşlar böyle bir kafası var. Cidden çok güzel. Çuk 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 çuk. Ya futo. Oto. Neyse arkadaşlar bunu bir köşeye çekelim hemen. Sen bir burada dur. Şimdi diğer kutumuza geçelim. Bundan ne çıktı? Ee, eyvah. Düştü. Burada bir tane böyle bir mor gözlüklü insan kafası çıktı. Bilmiyorum ne olduğunu ben de. Göreceğiz. Bir tane böyle şey çıktı. Bunları şimdi birleştireceğim. Bir tane çanta çıktı. Böyle. Başka neler var? Hop. Bir tane kahverengi pantolonla bir tane de sarı saç çıktı. Hemen bunları bir birleştireyim. Şöyle kafamızı göğsümüze takalım, gövdemize. Ayakları ve şeyi de birleştireyim. Hoppala. Bakın arkadaşlar böyle güzel bir figür ortaya çıktı. Yeni yeni. Bunu da şimdi bir kenara kaldıralım. Şimdi sıradaki kutumuzu açalım. Buradan bir ninja kaskı çıktı arkadaşlar. Lego Ninjago'dakilere benziyor. Göreceğiz. Aha, Zeyn'in kaskı, Zeyn'in kafası çıktı bakın. İkonik Zeyn'in yüzü. Hemen devam edelim. Burada Zeyn'in gövdesi ve burada da bacakları var. Hemen birleştirelim bunu da. Çok güzel duruyor cidden. Çok iyi arkadaşlar bakın. Çiu çiu ben Zeyn. Putu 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 putu. Oto ya. Çiu çiu. Gerçekten bu kutular çok iyi ya. Ben zaten Lego'ya çok bir zaafım var yani. Bayılıyorum Legolara. Neyse bunu da bir kenara kaldıralım. Şuradan bir tane daha kutu buldum. Kutu aldım. Bakalım ne çıkacak bunun bundan. Hemen açalım. Bir tane pantolon çıktı. Gri bir.
Bir tane de... Oo, bir dakika dur. Bu Miles Morales galiba. Bir dakika. Bir dakika. Bütün Spider-Man figürlerini tanırım. Evet. Miles'ın şapkası, yani maskesi ve bu da şapkası, hemen birleştiriyorum. Bu kapşonlu sweatshirt'ün şeyi arkadaşlar. Bende de var mesela, bakın. Böyle şey. Çok güzel duruyor. Ben zaten Spider-Man'lere bir zaafım var benim. En çok da Venom'a bayılıyorum yani. Böyle hemen görsem alasım geliyor. Çok güzeller. Bilmiyorum. Sizin de Legoları, sizin de Legolara zaafınız var mı yani? Legoları çok seviyorsanız yorumlara yazın. Bunu da köşeye kaldıralım. Şimdi bunu açacağım. Haydi bakalım. Açtım. Bir saniye. Arkadaşlar Venom yüzü çıktı. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Bir dakika. Oha, bir saniye. Arkadaşlar. Bakın. Venom'un şeyi ve o logo. Arkadaşlar ben buna inanamıyorum cidden. Arkadaşlar. Venom'a bayılırım ben. Çok güzel gözüküyor. El işçiliğini falan da çok iyi yapmışlar. What the? We are Venom. We are Venom. Nasıl yapıyorum arkadaşlar? Benziyor mu? Neyse, bu da güzel bir ürünmüş. Bayağı iyi. Neyse, son paketimize geçelim. Son bir tane paketim kaldı. Ne çıkacağını hiç bilmiyorum. Açıyorum şimdi. Bir dakika. Aa, bir tane böyle şey çıktı ya. Böyle bir gözlük çıktı. Anlamadım ben bunu. He. Arkadaşlar bu Minecraft'taki zombi. Şimdi aklıma geldi. Şu su boğuk boğuk bu boğuk. Bilenler yorumlara yazsın, boğuk bu. Hani e, suda yaşayan zombi türleri de var ya, ondan bu. Bakın. Neyse bunda bir dakika, bunun içinde başka da var. Bir saniye. Ses çık. Aa, turuncu bir tane şort çıktı. Ve böyle şey çıktı arkadaşlar. Aa, tilki çıktı bir tane de. Çok güzel. Arkadaşlar abim içeride televizyon izliyor da biraz ses gelebilir. Çok iyi arkadaşlar bunlar da. Şimdi ürünleri gösteriyorum. Çıkan bütün ürünler buradalar. Şurada Zeyn'imiz var. Lego Ninjago'dan. Burada eyvah. Burada normal bir insanımız var. Takalım çantasını eline. Lego Friends'ten herhalde. Çünkü sadece Lego Friends'te böyle var. En sevdiğim Venom.
Ee, tilki ile zombimiz. Yer kalmadı ya. Bunları şöyle arkaya dizeceğim. Son olarak da Marvel Spider-Man ikinin baş kahramanları. Bir dakika. Marvel Spider-Man ikinin baş kahramanları Miles'la Spider-Man. Peter yani. Arkadaşlar bu videomuz da böyle oldu. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Cidden çok uğraşıyorum. Yani ya çok uğraşmıyorum ama şey. Abim Survivor izliyor da çok özür dilerim. Biraz gaza geliyor. Ama sonuç olarak kutulardan çok güzel şeyler çıktı. Kutular böyle çivili. Sadece böyle falan yapılıyor. Neyse arkadaşlar. Yani genel olarak ben çıkan eşyaları beğendim. Lego'ya zaten bir zaafım var. Bakın göstereyim size. Burada burada bir sürü Legom var. Bakın burada kutu kutu Legom var. Çok iyi. Bayılıyorum Legolara. Ama hala Survivor izlediği için biraz bağırıyor. Arkadaşlar yani genel olarak videomuz bu kadardı. Eğer videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.